Merhaba arkadaşlar. Ben Faruk Öğretmen. İlkokulum kanalına Hamit Öğretmen beni konuk olarak çağırdı. Sizlere şarkı ile sayı saymayı öğreteceğim. Hazırsanız birlikte çok eğlenceli bir şarkı öğrenelim mi? Hadi hazırsanız başlayalım. Hamit Öğretmenim flüt çalsın, ben de şarkıyı söyleyeyim. Siz de benimle birlikte söyleyin, olur mu? Sağ elimde beş parmak, sağ elimde beş parmak, say bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5. Sol elimde beş parmak, sol elimde beş parmak, say bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsi eder 10 parmak, hepsi eder 10 parmak. Say bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Merhaba arkadaşlar, İlkokulum kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlere bir konuğumu tanıtmak istiyorum. Konuğumuz Faruk Öğretmen. Faruk Öğretmenim, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hamit Hocam. Ne iyi ettin de beni çağırdın. Bu sayede uzun bir süredir görüşemediğim öğrencilerimle buluştum. Teşekkür ederim. Siz ekran başındaki öğrencilerim, sizler de hoş geldiniz. Sizleri görmek çok güzel.
Ben de bizi kırmayıp kanalıma kadar geldiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Evet Faruk Öğretmenim, kanalımı nasıl buldunuz?
Ne söyleyeyim, çok renkli bir ortam. Animasyonlarla anlattığım dersleri zaten takip ediyordum. Şimdi de yakından gördüm. Bana da burada ders anlatma fırsatı sunduğun, buna da çok sevindim. Yaptıklarına bakılırsa çok daha iyi içerikler üreteceksin galiba.
Evet Faruk Öğretmenim, planlama olarak çok güzel planlarım var. Bu dönemde çok güzel eğitimler aldım. İçerik geliştirme adına çok büyük işler yapacağımı düşünüyorum. Bunun için planlamalarımı hazırladım. Kanalımın ikinci döneminde çok güzel işler yapmayı planlıyorum. Kanalımın içerisinde sadece dersler olmayacak. Kanalımın içerisinde aynı zamanda kanalımızı okulun hayat olduğu gibi kanalımızı da hayat haline getirecek planlamalarımız var. İçeriklerimiz olacak.
Hayata hazırlık derken bu cümleyi biraz açıklar mısın? Sadece ders anlatımı ve soru çözümü olmayacak mı?
Kanalı yapmayacağız. İçerisinde akıl oyunlarının olduğu, içerisinde etkinliklerin paylaşıldığı, evde yapabileceğimiz deneylerin, güzel etkinliklerin paylaşıldığı bir kanal oluşturacağız. Hatta oluşturmaya başladık. İçeriklerimizi bu yönde zenginleştireceğiz.
Son yapılan LGS sınavında hatırlayacaksınız ki sorular soru çözülerek yapılabilecek sorular değildi. Yeni nesil çok kitap okuyor, bol bol kitap okuyor, bol bol kitap okuyor ama okuduğu kitabın ne olduğunu ne yazık ki hatırlamıyor. Bol bol kitap okumaktan kastımız aslında şu olmalı. Yazarın yazdığı hikayeyi yazarla birlikte onun sanki kahramanıymış gibi hikayesinin içerisinde olabilmek. Eğer bunu başarabiliyorsak bence LGS sınavında da yeni nesil sorularda da çok başarılı olabiliriz.
Çok haklısın. Şimdilerde yeni nesil çok fazla kitap okuyor. Fakat ne okuduğunu hatırlamıyor bile. Bakın ben yıllar önce Kemalettin Tuğcu'nun Viranbağ isimli kitabını okumuştum. Hala unutamadım. Çünkü kahramanımızla beraber köyden Viranbağ'a göçtüm. Orada su aradım. Kahramanımızla birlikte suyu buldum, hazine aradım, hazineyi buldum. İnsan yaşadığı macerayı unutmuyor. Peki kanalında başka neler olacak? Daha önceki videolarımdan birinde akıl oyunlarından olacak demiştim. Nasıl akıl oyunları? Kutu oyunları mı bunlar? Onlar biliyorsun çok pahalı. Herkes satın alamıyor.
Resfebe olacak, bunun haricinde satranç eğitimi olacak. Bunların içerisinde de bu eğitimleri yine animasyonlu bir şekilde hazırlamayı düşünüyorum. Bu şekilde çocuklarımızın da ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Çocuklarımızın severek takip edeceği bir kanal içeriği olacak. Kanalımız sadece birinci sınıflara yönelik olmayacak. Birinci sınıf ders takibi olarak evet birinci sınıfı da takip edeceğiz. Ama onun haricinde de bütün 7'den 77'ye herkesin izleyebileceği, beğenerek izleyebileceği içeriklerimiz olacak. Özellikle akıl ve zeka oyunları, satranç gibi alanların bütün öğrenciler tarafından severek takip edileceğini düşünüyorum.
Peki kanalı kimler takip etmeli? Bu yıl 4. sınıf ağırlıklı içerik üretmiştim. Pekala, önümüzdeki dönemde nasıl bir yol izleyeceksin?
Yaz döneminde özellikle öğrencilerle evde bulunan çocuklarımızla nasıl bir eğitim yapabileceğimizi anlatacağımız videolar çekmeyi düşünüyorum. Özellikle bir kamp nasıl yapılır, kamp ateşi nasıl yakılır, çocuklarla kampta nasıl etkinlikler yapılır, bununla ilgili bir video çekmek istiyorum. Siz de çok tecrübeli bir öğretmensiniz Faruk öğretmenim. Sizin velilerimize bu yaz dönemi için tavsiyeleriniz var mı acaba? O velilerimize ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Öğrencilerimize bol bol doğada zaman geçirmelerini, doğayı gözlemlemelerini, bu arada birkaç tane kitabı sanki kahramanı kendileriymiş gibi okumalarını tavsiye ediyorum.
Dinlenmek hiçbir şey yapmamak demek değildir. Çalışılan alan dışında başka alanlarda çalışmak insanı dinlendiriyor. Örneğin yaz spor kursları, Kur'an kursları gibi. Aile büyüklerimizle bir araya geldiğimiz her fırsatta mutlaka aile tarihimizle ilgili konuları öğrenmek gerekiyor. Bu bizler için büyük bir fırsat. Velilerimize de tavsiyem bu dönemin tatil olduğunu, test çözdürmek yerine çocuklarımızın eğlenceli etkinlikler tasarlayarak hem eğlenceli hem de öğrenmeli etkinlikler yapabilecekleri, kısa gecelerde gece yıldızları gözlemlemek gibi çocukların unutamayacağı, meraklarını cezbeden bir ortam oluşturmalarını tavsiye ediyorum. Mümkünse onlarla kamp yapmalarını, mümkün değilse pikniklerle onları doğayla buluşturmalarını tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz artık şehir yaşamı insanları doğadan uzaklaştırdı. Doğadan uzaklaşan çocukların bilime merakı da azalmış oldu. Bu arada Ümit öğretmenin yaz için hazırlamayı düşündüğü çok güzel etkinlikler olduğunu biliyorum. Bunun için İlkokulum kanalından çok uzaklaşmayın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yapılan etkinlikleri siz de çocuklarınızla yapmaya çalışın. Beni buraya davet ettiğin için tekrar teşekkür ederim öğretmenim. Siz kıymetli izleyicilerimize de şimdiden iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.
Faruk öğretmenim, ben de size çok teşekkür ederim. Beni kırmadınız, buraya kadar geldiniz. Ben de tekrardan hatırlatmak istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız sağ alt köşeden kanalıma abone olmayı ve sağ alt köşedeki zil simgesinden bildirimleri açarak kanalımın yeni içeriklerinden haberdar olmayı unutmayın. İyi tatiller diliyorum. Tatilde bizimle kalın, hoşça kalın.